Selimiye'yi de katacak şekilde.
Selimiye'siz Sinan olur mu?
Bu arada efendim tanıştırayım. Kaya kendini bir göster.
Merhabalar diyelim arkadaşlara.
Ee, Kaya Bey yüklenici firmamızın.
Ee, Selimiye Türk-İslam mimarisinin başyapıtı. Bu başyapıtı da tabii koruyup kollamak hepimizin görevi. Dönem dönem de restorasyondan sürecinden geçti. Şimdi yine çok kapsamlı bir restorasyon çalışmasına başlıyoruz. İhalesini yaptık, yer teslimi yapıldı e, Cuma günü itibariyle. Şimdi e, tepeden en minarenin en ucundan e, en e, temele kadar bastığımız yere kadar her şey elden geçecek.
Tabii. Şu, şu anda bastığımız yere kadar
İşte kurşun kaplamaları, e, minareleri, e, o hat yazıları, hasar gören yazıları hepsi tek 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 elden geçirilecek. İnşallah iki bin yirmi bir yirmi beş yılları arasını kapsayan bir dönemde Selimiye'yi tamamen elden geçireceğiz. Tabii ki bu süreçte de mümkün mertebe ibadete ve ziyaretçiye kapatmadan bunu e, yapıyoruz. Çünkü çok uzun bir süre ziyaretçilerimiz de gelmek istiyorlar. Ne Edirneli hemşehrilerimizi ne de ziyaretçilerimizi mahrum bırakmak istemiyoruz. Ama tabii ki belli bir kısmı doğal olarak kapanmış olacak. Ee, ama dediğim gibi orijinaline uygun olarak daha önce de restorasyon çalışmaları yapıldı. O günün, o devrin imkanlarıyla veya işte anlayışıyla yapılanları bugün doğru bulmadığımız yerler de var. Onlar orijinaline dönecek, her şey tek tek kaldırılacak. İşte halısından dediğim gibi e, kurşun kaplamalarına kadar ve her yer elden geçirilecek. Camları, her şeyiyle, kapıları, kapıları her şeyi elden geçirecek.
kapıları.
İnşallah dünya mirasına yakışır bir şekilde, en iyi şekilde UNESCO Dünya Mirası'na, Edirne'mize yakışır bir şekilde de restorasyonu yapmış olacağız.
Ee, tabii yapının e, her şeyden önce iskele kurulacak. Ciddi bir iskele imalat işi var. E, iskele kurulduktan sonra her kotuna böylece müdahale edebilir hale geleceğiz. Burada e, eğer ulaştığımız kot taş ise onunla ilgili yapılacak işlemler yapılacak. Kalem işleri var, çiniler var malumunuz. Özellikle kubbenin e, çimento sıva olduğunu biliyoruz. Kubbeye dokunabilir hale geleceğiz. Kubbedeki kalem işlerini raspa edeceğiz. E, statik açıdan kubbenin durumuna bakacağız. Gözlemlediğimiz bir sıkıntı yok ama tam soyulduğu zaman bu iş anlaşılacak. E tabi kurşun örtü kaldırılacak. Kurşun örtü kaldırıldıktan sonra çatlak var mı yok mu, yapısal açıdan bir sıkıntı var mı ona bakılacak. Minarelere çok ciddi iskeleler kurulacak arkadaşlar. E, taş bozulmaları, imitasyon, yeni taş tamamlamaları gerçekleştirilecek. Yani böylece caminin her santimetre karesine, Diyebileceğimiz anlamda iskelelerimizi kurup orada hangi müdahale gerekiyor ise bu kapsamlı restorasyon esnasında bu yapılacak. Şu andaki programlamamız e, sürecin kırk ay süreceği yönünde. E, iki bin yirmi bir yılının Mart ayına tekabül ediyor kırk ay. İnşallah herhangi bir sorun sıkıntı yaşamadan, ki bu sorun sıkıntı yaşamamanın altyapısını biz şuna bağlıyoruz. Çok güzel bir projelendirme dönemi geçirdik biz. Projede birçok şey çözümlendi. E, projemize güveniyoruz açıkçası. Ama sürpriz yine çıkabilecek şeyler olabilir. Eski eser restorasyonlarında bunlar doğaldır. Fakat ben sürenin çok aşılacağını düşünmüyorum. Ee, İnşallah en kısa zamanda e, ibadet ve ziyarete de engel olmayacak şekilde, tabii ziyaret edilmesi gerekiyor caminin ve ibadet de edilmesi gerekiyor. Bunlara da engel olmayacak şekilde tüm altyapımızı hazırladık. Ona göre hızlı bir şekilde de yüklenici firmamız bugün itibariyle sahada işlemlerine başladılar. En kısa zamanda da bitirmeyi ümit ediyoruz arkadaşlar. Işıklandırma ayrı bir disiplin. Ee, çok özel bir ışıklandırma projesi üzerinde çalışıldı. Ee, şu anda sadece minarede, şerefelerde bir ışıklandırma var. Biz e, kubbenin de aydınlatacağı, beden duvarlarının da aydınlatılacağı, cami dış duvarlarının da, bahçe duvarlarının da aydınlatılacağı ve ayrıca minarenin zaten aydınlatılacağı bir e, model üzerinde çalıştık. Bunun simülasyonları yapıldı. E, zaten ihalemizi de buna göre gerçekleştirdik. E, şimdiki görüntüsünün çok çok ötesinde profesyonel bir aydınlatma yöntemiyle Selimiye Camii'nin aydınlatması da böylece çözülmüş olacak. Yurt dışından, özellikle Yunanistan'dan otuz kırk kilometre öteden dahi görülebiliyor malumunuz. Ee, çok daha rahat bir şekilde görülür e, vaziyette inşallah olacak. Tabii caminin elektrik altyapısı anlamında sıkıntılar vardı. Ee, ısıtma sisteminde, halı altı şilte ısıtmasında sıkıntılar vardı. Ses sisteminde sıkıntılar vardı. E, caminin bir de malumunuz saray hamamından beslenen bir altyapı ısıtması var. Bunu açıkçası e, halıyı ve altındaki e, ahşap e, zemini kaldırmadan çözümlememiz mümkün değildi. Bunların hepsi böylece, yani heyecanlıyız bu konuda da, bir fırsat olmuş olacak bizim için. Tamamı elden geçecek. Şu anda Şadırvanlı avludayız. Şadırvanlı avluya nasıl bir su geliyor, nereden geliyor, bunların hepsini çözümlemiş olacağız. Şadırvanlı avluda e, biz sıcak suyla abdest alınabilir bir e, düzeneyi mutlaka ve mutlaka yapacağız.